Merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün gene sizinle Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Güzel bir video hazırladık size arkadaşlar. Evet, oyunumuza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yepyeni videoyla karşınızdayız. Güzel bir video hazırladık size arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Beğeneceğinizi düşünüyoruz arkadaşlar. Girdim arkadaşlar. Bura benim gördüğünüz gibi evim var burada arkadaşlar. Bak burada inekler var. İnek var. Şu kuzuyu alalım şuradan. O nasıl oldu ya? Şu kuzuyu şuradan alalım. Neredesin kuzu gel. Ya oğlum okçuluğum da güzel değil. Ha, evet arkadaşlar, kuzuyu şuradan alalım. Tamam. Burada inekler var. Gördünüz. Burada koyunlar var. Bakın. Burada at var. Bu at bile bile bırak bıraktım evimin önüne arkadaşlar. Bakın. Burada şey var, merdiven. Uzun merdiven. Size evimi göstereyim bir arkadaşlar. Elime balta alayım da ha. Şöyle evimi göstereyim size. Bakın. Bura benim evim. Fazla eşya koymadım arkadaşlar bile. Bakın. Buradan üst kata, teras kata çıkıyoruz. Teras katı camdan yaptım arkadaşlar. Allah düştük ya. Kendi kazdım, kendim düştüm. Bura teras katı arkadaşlar. Camdan yaptım. Bakın. Burada havuz. Bir dakika arkadaşlar. Bakın. Şunu ne yerine alalım? Kapı yerine alalım. Bakın arkadaşlar. Efsane bir video attık ya. Buna like gelir beş bin like. Şunları dolduralım ya arkadaşlar. Bakın. Of. Efsane bir oldu ya. Efsane oldu havuzum. Baksana arkadaşlar bakın. Oh. Mis gibi. Aa. Bakın arkadaşlar, böyle havuz mu var? Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Burada koy arkadaşlar. Ben koya yaptım evimi bakın. Koy var. Koyların, koyların eşyalarını çelleme. Gördüğünüz gibi benim evim elmastan. Atımı alacağım. Gezeceğim dışarı arkadaşlar. Çıkacağım dışarı. Gel at. Gel at. Bin. Dön. Koş. At bir de beni bir de buradan düşürsün, seni öldürürüm. At beni düşürme buradan bak at. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi üst kata çıkalım. Akşam oldu. Hadi bakalım bey. At al. Tövbe tövbe ya. Hadi bir daha çık at hadi.
Hadi bir. Hadi bakalım at. Allah at bak ben düşürürsün döverim. Canını öldürürüm. Aa canım tamam. At at nere? Allah. At nasıl delirdin sen at ya. Spastik misin sen at. Gir içeri. Girsene içeri lan. Kafan sıkışsın. Köylüler nerede lan? Öldü mü? Oğlum köylü de kalmadı ya. Evet arkadaşlar. beş bin like gelir bu videoya hadi. Oğlum neredesin köylüler? Köylü de kalmamış arkadaşlar. Köylü de alıyordu ya. Akşam oldu hiçbir yerde uğramıyorum. Bizim ev neredeydi? Ha gördüm ev benim. Atı şimdi bıraksam kaçar yüzde yüz. Yüzde yüz kaçar arkadaşlar. Yukarı çıkamam lazım. At da çıkası yok atında. Heh. At ineyim artık üstüne senin at. At ineyim artık üstünden. At çekil oradan. Çekil oradan at. Gel evime sen de benim. Arkadaşlar köylülere ne oldu diye düşünüyorum şu anda ya. Biz yeni köylü yaratırız arkadaşlar. Yaratıcı, yaratıcı moddayım biliyorsunuz ki. Ne yerini değiştireyim? Su yerine değiştirelim. İki tane yanıma yapayım. İki tane yatak var yanımda. Bir uyudu bir arkadaşlar. Arkadaşlar tahminim şöyle, zombiler öldürdü. Yüzde yüz zombi öldürdü bunları. Dağılın lan evlere. Dağılın lan evlere. Arkadaşlar bunlar akıllı. Dağılın oğlum evlere. Dağılın evlere. Koy yaptım işte size. Son üç tane daha yapalım. Bizim ev nerede ha? Bizim ev böyle arkadaşlar bakın. Güzel ev ha. Güzel değil mi arkadaşlar? Yoruma yazın güzel mi değil mi diye. Yorumda görürüz. Evet arkadaşlar. Like atın, abone olun diyor. O neydi lan? O neydi lan? Oğlum bir kişi mi var? Duydunuz işte, duydunuz mu arkadaşlar? O neydi? Sen kimsin dayı? Sen kimsin dayı? Dayı sen benim eve niye giriyorsun?
Dayın geri gitti. Dur bakalım ben gel. Dayı nereye gidiyorsun? Dayı benim evde geziyor. Kapıyı niye suratıma kapatıyorsun lan? Ulan ben dayım benden kaçıyor. Dayı gel buraya. Dayı bozuşuruz ama bak. Dayın. Dayı benden kaçıyor. Dur bakalım ben. Kimden kaçıyorsun oğlum sen? Kimden kaçıyorsun? Sen bir daha gelmeyeceğim buraya. Gel gel, gel lan buraya. Sana soracağım ben. Gerizekalı şey. Benden kaçıyor. Al. Kaç tane hadi? Gerizekalı. Dayım benden kaçıyor arkadaşlar ya. Oğlum ben seni, seni, seni var ya bak. Seni kim yarattı lan? Seni kim yarattı gerizekalı? Ramadan'da. Seni kim yarattı lan? Oğlum nereye kaçıyorsun? Oğlum nereye kaçıyorsun lan? Oğlum nereye kaçıyorsun? Oğlum nereye kaçıyorsun lan? Oğlum nereye kaçıyor bu? Harbi spastik bu adam ya. Al. Zehirle. Spastik misin lan sen? Kimden kaçıyorsun? Sinirim bozuldu arkadaşlar ya. Kusura bakmayın. Dayım benden kaçıyor. Sinirim harbi bozuldu. Allah Allah ya. Köylünün birini gördüm arkadaşlar bakın. Hoppala. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun oğlum? Oğlum kendini mi öldüreceksiniz zombilerle? Lan spastik misiniz oğlum siz? Siz gerçek delisiniz bak lan. Siz gerçek delisiniz oğlum ya. Nereye gittin lan? Eve mi girdin? Spastik şey. Lan bunlar spastik ya. Abi ev nerede bizim? Ev de kayboldu arkadaşlar ya. Ben bu hayvanlarla gerçek uğraşamayacağım. Ulan yer yanlış yerinde. Evet arkadaşlar şimdi meşale alacağım arkadaşlar. Bu mu daha iyi, bu mu sizce arkadaşlar? Bence bu da bu daha iyi arkadaşlar ya. Aldım artık. Kusura bakmayın. Al alamadım da. Gel lan şuraya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi restoran arkadaşlar. Oğlum bu ne? Ben meşale diyorsun da. Meşale sandım gerçek. Bunlar beni öldürecek ya. Ha bak. Aydınlatsın şunlar ya. Böyle karanlık arkadaşlar. Gözümüzü görmüyor. Kendi evimizde gözümüzü görmez mi? Heh, tamam yok ya. Doldururlarmış lan meşale. Sinirim bozdu lan.
At bak, sinirim bozulsun da at. Görmedim sana bak, sinirim bozuldu. Senin mumlar, ben mumları aşağı atacağım arkadaşlar bakın. Hı. Neredesin sen ha? Sen gel şuraya. Sen de şuraya gel. Ha. Bakın arkadaşlar. Mumları şuraya aşağı atacağım. Bir, iki. Mumlarını gördünüz mü arkadaşlar mumları? Tavanda. Bakın. Ben eve gireceğim. Arkadaşlar gördünüz değil mi ya? Bu dayı neredesin dayı? Dayı benim yerim orada. Dayı kalk kalk. Benim yerimde yatmış ya. Evet arkadaşlar beş bin like gelir bu videoya. beş bin like. Evet arkadaşlar beş bin like gelir bu videoya. Yüzümü kara çıkarmayın. Haydi arkadaşlar güzel bir videoyla karşınızdayız. Ulan köylü nereye çıkıyor? Nereye çıkıyor lan? Allah merdiveni de öğrenmiş bunlar. İniyor aşağı. Nereye diyorsun? Nereye? Gel buraya. Nereye diyorsun? Nereye diyorsun? Sana aşağı kalktırayım mı? İn lan aşağı. Oğlum bu iş. Değiş. Aa Creeper. Seni gebertmez miyim şimdi ben? Köylüleri patlatacaksın değil mi? Seni var ya seni. Seni var ya seni ben gebertirim ha. Allah. Bunlar da ölmüyor arkadaşlar. Değişik bir şeyler. Ha. Siz niye buraya geldiniz anladım ben. Yukarı nasıl tırmanıyorsun lan sen? Creeper neredesin lan? Seni az vuralım. Geber. Neredesiniz lan siz? Neredesiniz oğlum? Gelin buraya. Siz dayak arasında kalmışsınız. Gelin lan buraya. Arkadaşlar sizi burayı da göstereyim bakın. Efsane bir yer buraya. Efsane bakın. Bakın. Kaç kilometrenin altına gidiyoruz. Ona lan. Kırmızı şey gördünüz mü arkadaşlar bakın. Arkadaşlar şu anda ben alamıyorum bunları çünkü yaratıcı mod oynadığım için. Ama eğer yaratıcı oynamıyorsanız yüzde yüz alırsınız bu modu. Onlar ne oldu? Mücevher herhalde arkadaşlar onlar. Haberiniz olsun. Söyleyeyim. Evet arkadaşlar artık evime gideceğim. Evet arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Hepinizi görüşürüz arkadaşlar.